Evet Utku Bey, Erdoğan'la Putin'in görüşmesinden ne bekliyorsunuz?
İpek Hanım, tabii şu dönemde Ukrayna ile Rusya arasında hem bu tahıl anlaşmasının kesilmiş olması hem de işte karşılıklı zaten devam etmekte olan savaş döneminde daha da şiddetlenen işte karşılıklı saldırılar vesaire. Yani bunların durmasına bir yol açacak bir şey çıkar mı? Yani iyi niyetli olarak çıkmasını temenni ederiz. Ama Rusya tahıl anlaşmasından çıkarak Türkiye'yi kullanarak, şimdi anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına baktığımda Rusya'nın tahılının gelip Türkiye'de işlenip daha sonra işte gönderilmesi gibi bir şeyden bahsediyor. Yani şeye benziyor aslında bu, hatırlarsanız aynı Rus doğalgazını bir işte hub, Türkiye'ye hub yapacağız, buradan Avrupa'ya göndereceğiz diyorlardı. Şimdi de bir tahılda işte bir hub olacak. Bu burada işlenip un olarak gidecek gibi bir düşünce var. Ne kadar gerçekleşmesi pratikte mümkün olur onu bilemiyorum. Az önce Sayın Ahmet Yavuz'a sorduğunuz soru noktasında, yani işte biz küresel güç olduk vesaire. O konuya da ben bir iki söz söylemek isterim.
Oyun kurucu ülke.
Oyun kurucu, işte küresel güç vesaire. Yani siz ülkemizde insanlar düşünce suçu hala varsa, siyasi tutuklular varsa, gazeteciler cezaevindeyse, televizyonlar karartılıyorsa, Türkiye basın özgürlüğü alanında 180 ülke arasında 165. Küresel Barış Endeksinde 163 ülke arasında 147. ise 2023 hedefleri dediğimiz hedefleri yakalamaktan bırakın yakalamayı, tam tersine 10 yıl önceki hedeflere ulaşmak için uğraşırken artık 2023 hedefi diye bir hedefi unutmuşken neydi onlar? İlk işte dünyanın en gelişmiş 10 ülkesine girecektik. Hedefler konduğunda 17.ydik, şimdi 21.yiz. Bırakın 10'a girmeyi. Sizin, benim, hepimizin milli gelirimiz 25 bin dolar olacaktı. Şu anda Suriyeliler katılmadan içine, yani ülkemizdeki 4-5 milyon Suriyeli ve diğer topladığınızda 7-8 milyon yabancı katılmadan ülkemizdeki milli gelir 8 bin 9 bin dolar anca buluyor. Hedeflediğimiz işte 5 yıl 10 yıl önceki 10 bin doları bulacağız diye sevinmeye çalışıyoruz. O yüzden öyle oyun kurucu olmak mümkün değil. Aynı şekilde para bulmak için bakın dün kara dediğinize bugün ak derseniz, Sayın Ahmet Yavuz işaret etti. Bir kere daha vurgulayayım. Yani Türkiye'de darbeyi teşvik ettiğini söylediğiniz ülkelere kırmızı halı seriyorsunuz. İstanbul'da, İstanbul'un ortasında adam kesen, katleden İşte ülke yönetimine kırmızı halı seriyorsunuz. Ne için? Para bulmak için. O yüzden öyle yani oyun kurucu olmak bu şekilde vatandaşın üzerindeki vergi yükünü iki katına çıkartmışsınız. Milyonlarca emekliyi açlığa mahkum etmişsiniz ülkenizde. Ülkenizden insanlar, eğitim gören insanlar yurt dışına kaçıyor. O yüzden oyun kurucu olmaktan bahsetmek bence mümkün değil. Oyun kurucu olabilmemiz için öncelikle Türkiye'de demokrasiyi, hukuk devletini, adaleti yerleştirmemiz, yine hakkaniyetli gelir dağılımını yaratmamız gerekiyor. Putin'le görüşme noktasında görüşmeler, fotoğraf vermeler önemli ama bu görüşmelerden Türkiye ne elde ediyor? Rusya ne elde ediyor? Mesela az önce çokça konuştuğumuz S-400 meselesinde o dönem Sayın Ahmet Paşa söyledi, ben de söyledim. Yani devletin değişik kurumlarında değerlendirmeler yapıldı. Sayın Sinan Ülgen de ya o dönem uyarılara kulak verilmedi dendi. Neden kulak verilmedi? Aslında hiçbir zaman kimse söylemez ama biliyorsunuz gerçeğe yakın olduğu bilinen bir iddia var. O da nedir? Aslında S-400 sisteminin sadece ve sadece Putin'e bir diyet olarak alındığı, yani bir işe yaramayacağını biliyordu alan kadro. Diyet olarak alındığı ve doğal olarak da bunun izahının diyet verdik biz düşürdüğümüz pilotun diyeti diyemediği için Erdoğan'ın böyle işte şöyle iyiydi böyle iyiydi diye anlatıldı ama işte şimdi maalesef şeyde konduğunu görüyoruz. Yok küresel yani güç böyle olunmaz ama elimizde tarihten gelen, bakın Allah razı olsun şimdi kızıyorlar, eleştiriyorlar, hakaret ediyorlar ama Atatürk, kurucu kadro, rahmetli İnönü, onlar sayesinde sağladığımız Lozan, onlar sayesinde sağladığımız Montreux, şimdi bakın aradan 100 yıl geçtiğinde işte kolumuzda altın bilezik gibi şu anda Karadeniz'in barışını, istikrarını koruyacak olan da Montreux'deki bizim anahtarın bizim elimizde olması hadisesi. O yüzden ben hani görüşmeden çok büyük beklentim yok ama görüşmeden şöyle bir şey çıkarsa onu belki kaygımı ifade edeyim. Bir tabii bu görüşme Karadeniz'in bir yeniden hani Karadeniz'deki savaş halinin ki zaten birbirlerinin donanmalarını vesaire saldırıyorlar, bombalıyorlar ama bunun işte sivil gemilere, işte oradaki bizim belki askeri unsurlarımıza ya da oradaki kıyı ülkelerin askeri unsurlarına sıçraması Allah göstermesin bir dünya savaşı demektir. Bu olmasın. İnşallah Putin'le görüşme bunun olmamasına katkı sağlar ama Putin'le görüşmenin bütün hani haksız hukuksuz bir şekilde Ukrayna'yı işgal etmiş, milyonlarca insanı işte acı yaşatan, birçok insanın ölümüne neden olan bir işgal hadisesi var. O işgalin baş sorumlusu ülkenin lideriyle görüştüğünüzde tabii ki tarafsızlık politikası önemli ama Rusya'nın daha fazla bu konudan çıkar elde etmesini sağlayacak sonuçlar çıkması Türkiye'nin dünyada algısını olumsuz etkiler. Ne demek istiyorum? İşte bir dönem hatırlarsanız sonradan çeki düzen verildi.
Ambargolardan, yaptırımlardan kaçan Rus oligarklarının bizim sahillerimizi demirleyen yatlarını, onların işte bizim havalimanlarımıza inen kalkan uçaklarını hatırladığınızda nasıl zor bir duruma soktuysa bizi, şu anda da Rusya ile Putin ile yapılacak görüşmede Rusya'nın haksız bir şekilde bu işgal hali devam ederken ve barışa yanaşmazken yeni çıkarlar, ekonomik çıkarlar elde edeceği bir sonucun ben Türkiye'nin çıkarına olacağını düşünmüyorum.